Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ehaveyhum vettegullâhe lealleküm turhamun. Kıymetli kardeşlerim, yaratılıştan sahip olduğumuz en yüce değerlerden bir tanesi de sevgidir. İnsan hayatı sevgiden münezzeh, sevgiden uzak olamaz kıymetli kardeşlerim. Ama önemli olan bu sevginin Allah rızası için olması, Allah için olması. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyur-, buyurmaktadır. İman etmedikçe cennete giremezsiniz, birbirinizi sevmedikçe de kamil manada iman etmiş olmazsınız diyor kıymetli kardeşlerim. Biri mağripte, biri meşrikte, yani biri doğuda, biri batıda, birbirlerini seven iki insan yarın kıyamet gününde Cenab-ı Hak onları bir araya getirecek ve işte dünyadayken beni sevmenizin, benim için bir araya gelmenizin mükafatı budur diyecek ve bugün size korku yoktur, sizler üzülmeyeceksiniz der ve Bismillahirrahmanirrahim. Üdhulül cennete entüm ve ezvacüküm tuhberun ayeti kerimesinin manası olan şunları söyler. Yani kıyamet gününde o kişilere siz ve mümin eşleriniz ikrama nail olarak, olarak nimetlendirilerek ve son derece mutlu bir şekilde cennetime girin denecek kıymetli kardeşlerim onlar hakkında. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allahu Teala'nın bazı kulları vardır ki kıyamet gününde onlar, onlar için minberler kurulur. Onlar ne peygamberlerdir ne de şehitlerdir. Peygamberler ve şehitler onlara gıpta ile bakmaktadırlar deyince ashab-ı kiram peki ya Resulallah onlar kimlerdir der ve Resulullah Efendimiz onlar, onlar Allah rızası için dünyada birbirlerini sevenlerdir der. Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah Musa Aleyhisselam'a bir gün ey Musa, benim için bugüne kadar bir amel işledin mi deyince Musa Aleyhisselam ey Rabbim ben senin için namaz kıldım, senin için oruç tuttum, senin için zekat verdim ve senin zikrini yaptım deyince Cenab-ı Allah Musa Aleyhisselam'a ey Musa, kıldığın namaz senin içindir ve kıyamet günü senin için bir huccaçtır. Tuttuğun oruç kıyamet günü seni ateşten koruyacak bir kalkandır. Verdiğin sadaka kıyamet günü sana gölgedir. Benim zikrimi zikretmense kıyamet günü senin yoluna nurdan bir ışıktır. Sen benim için bir amel işledin mi deyince Musa Aleyhisselam Ya Rabbi bana o zaman bir amel öğret ki bunu senin için yapmış olayım deyince Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a ey Musa, hiç sırf benim rızam için birini dost edindin mi veyahut sırf benim rızam için birini düşman edindin mi deyince Musa Aleyhisselam amellerin en faziletlisinin Allah için sevmek ve Allah için buğz etmek olduğunu anlıyor kıymetli kardeşlerim.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayette Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Allahu Teala kıyamet gününde benim için birbirini sevenler nerede? İzzetime ve celalime yemin ederim ki hiçbir şeyin gölgesinin olmadığı, yalnızca benim gölgemin olduğu o kıyamette ben onları gölgelendireceğim diyor kıymetli kardeşlerim. Bir haberde de şöyle anlatılmaktadır. Kıyamet günü mümin bir kimsenin günahları ve sevapları tartılır. Günahları sevaplarından daha fazla gelmiştir ve cehenneme gitmesi emrolunur. O kul Allahu Teala'ya ey Rabbim bana bir saat mühlet verir misin? Annemin yanına gideyim ondan sevap isteyeyim der. Cenab-ı Hak ona izin verir ve kul annesinin yanına gider. Ey anneciğim, benim günahlarım sevaplarımdan çok geldi. Bana bir tane sevabını verir misin ki ben cennete gideyim deyince annesi ona ey oğlum ben kendi halimden acizim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Seni nasıl kurtarabilirim ki der. Daha sonra kul babasına ve diğer akrabalarına gider ve hepsinden olumsuz yanıt alır. İşte kıymetli kardeşlerim, kıyamet gününde anne baba çocuklarından, çocuklar anne babasından kaçacağı gün olarak söylediğimiz o kıyamet gününde, o kıyametin, o cehennem azabının dehşeti, o terazinin hassasiyetinden korkan müminler annesinden babasından, çocuklarından, eşinden, dostundan kaçacak. Benden bir şey istemesin, benim hakkım geçmiştir, benden hakkını almaya gelmesin diye herkes birbirinden kaçacak kıymetli kardeşlerim. İşte bu adam da annesine babasına, bütün akrabalarına gittikten sonra hiçbir sonuç alamaz ve cehenneme gitmesi emrolunur. Daha sonra cehenneme giderken cehenneme sürüklendiğine gören bir arkadaşı bütün iyiliklerimi sana hibe ettim. En azından ikimizden birisi cehennemden kurtulalım. Böylesi daha iyi olur diye bütün sevaplarını ona hibe eder ve bu sefer cennete gitmesi emrolunur. emrolunur. Alelacele cennete giderken Allahu Teala tarafından bir ses işitilir. Sen cennete giderken arkanda arkadaşın cehennemde kalacak. Bu senin yaptığın insanlık mıdır deyince kul orada durur ve hemen secdeye kapanır. Hemen ya Rabbi o, o kendi sevaplarını bana verdi. Benim cennete girmeme vesile oldu. Sen de onu affet deyince kıymetli kardeşlerim, cennete girenlerin şefaat hakkı vardır ve Cenab-ı Hak da bunun üzerine adamın dostunun da cennete götürülmesini emreder. İşte kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için salih dostlar edildiğimiz zaman o dostlar bize hem dünyada hem de ahirette bakın böyle yardımcı olacaklar. Kişiye annesinden babasına hayır gelmediği günde sırf Allah rızası için dost edildiği o dostlardan yarar gelecek. Ama Allah rızası için dost edinmek Eğlence için, ticaret için veya başka bir şey için edinmiş dostluklar değildir. Dünyadayken sen yanlış bir amel yaptığında kardeşim yanlış yapıyorsun, sen namazlarını kılmadığında kardeşim bak namazlarını kıl, yarın hesap var diyebilen kardeşlerimiz, işte onlar gerçek dosttur. İşte onlar Allah rızası için edindiğimiz dostluklardır kıymetli kardeşlerim. Resulullah Efendimiz her kim bir Müslüman kardeşini ziyaret etse, dönene kadar attığı her adım için kendisine bir köle azat etmiş sevabı verilir, bin günahı silinir, bin sevap amel defterine yazılır kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz daha sonra size cennete girecek olanlarınızı söyleyeyim mi deyince ashab-ı kiram bildir ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz de peygamberler cennettedir, sadıklar cennettedir, şehitler cennettedir. Şehrin öbür ucundaki kardeşini ziyaret etmeye, sırf Allah rızası için ziyaret etmeye giden kişi cennettedir buyurmuşlardır. Ve devam etmiştir kıymetli kardeşlerim. Cennette öyle saraylar vardır ki şeffaflığından dışarıdan bakınca içi, içeriden bakınca dışarısı görünür ve Allahu Teala o sarayları Allah rızası için birbirini seven, Allah rızası için birbirini ziyaret eden ve malını Allah yolunda harcayanlar için yapmıştır kıymetli kardeşlerim. Kıyamet gününde Allahu Teala birisi günahkar, birisi itaatkar iki kulunu getirir. İtaatkar kul için cennet bekçisi Rıdvan'a, ey Rıdvan bu kulum al ve cennete götür der. Ben ondan razıyım der. Günahkar kul için ise cehennem meleklerinden bir meleğe emreder ve onu cehenneme götürmesini ister. Çünkü o sürekli içki içiyordu der. İtaatkar kul gülerek, sevinerek cennete Rıdvan'la beraber giderken cennetin kapısına geldiğinde ey arkadaşım, ey sevgili dostum, Allah için bana acı, bana şefaat et diyen o günahkar dostunun sesini duyar ve cennetin kapısındayken durup bekler ve Rıdvan'a der ki ey Rıdvan, ben cennete girmeyeceğim, beni cehenneme götür der. Rıdvan da seni nasıl cehenneme götürebilirim? Allahu Teala bana seni cennete götürmemi ve orada sana hizmet etmemi söyledi. Bu emrin dışına nasıl çıkabilirim deyince o itaatkar kul ben cenneti de senin hizmetini de istemiyorum der. Bunun üzerine Allahu Teala'dan bir ses işitilir. Ey Rıdvan, ben o kulumun sırrını biliyorum ama sen de öğrenmen için sor ona der. Rıdvan sorar, peki neden cennete girmek istemiyorsun da cehennem azabının içine girmek istiyorsun deyince kul, çünkü cehenneme giren o günahkar kişi benim arkadaşımdı, benim dostumdu. Biz onunla dünyada beraberdik. Şimdi o cehenneme giriyor. Fakat ben onu cehennemden kurtaramam. Ben onu cennete de sokamam. Ama yapabileceğim tek şey onun acısına ortak olmak. Onunla beraber cehennemde yanmak olacaktır ki ben de onu yapmak istiyorum deyince Allahu Teala ey kulum, o adamın dünyada az bir zaman seni görmesi, senin dost olman sebebiyle sen bu aciz ve zayıf halinle Onun affedilmesini istiyorsun, onun cehennemden kurtulmasını istiyorsun da yetmiş sene bana ibadet etmiş, yetmiş sene beni Rabbi olarak bilmiş bu kulumun cehenneme girmesine ben razı olur muyum diyor ve Rıdvan'a onu da cennete götür diyor. Ben onu da affettim diyor kıymetli kardeşlerim. İşte dünyada salih bir dostluğun, salih bir arkadaşın hem dünyada hem ahirette karşılığı bu kıymetli kardeşlerim. Orada birbirimizi savunacağız kıymetli kardeşlerim. Ama yeter ki salih arkadaşlık, salih dostluk olsun kıymetli kardeşlerim. Allah için birbirini seven iki kişi vardı ve yolda karşılaşırlar. Biri diğerine nereden geliyorsun deyince ben hac ettim. Allahu Teala'nın Kabe'sini tavaf ettim, Peygamber Efendimizin kabrini ziyaret ettim. Sen nereden geliyorsun deyince o da ona ben de Allah için sevdiğim bir kimse vardı, onu ziyaret ettim deyince hac eden kişi ona sen Allah için sevdiğin kimseyi ziyaret etmenden olan sevabı bana ver, ben de haccımın sevabını sana vereyim deyince o arkadaşını ziyaret eden kişi düşündü, bekledi ve ona o anda şu ses geldi. Kardeşini ziyaret eden adama şu ses geldi. Allah için kardeş edindiğin birini ziyaret etmenin sevabı yüz nafile haccın sevabından daha çoktur dedi kıymetli kardeşlerim. Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam'ın, Yusuf peygamberin babası, Yusuf'un kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya attıktan sonra Yakup Aleyhisselam'ın yanına gelip senin oğlunu Yusuf'u bu kurt yedi deyip yanlarında bir kurt getirmişlerdi kıymetli kardeşlerim. Yakup Aleyhisselam abdest aldı, namaz kıldı ve kurda sordu. Ey kurt dedi, benim göz bebeğim oğlumu sen mi yedin deyince Allahu Teala'nın izniyle kul dile geldi ve ey Allah'ın peygamberi maazallah senin de bildiğin gibi Allahu Teala peygamberlerin etlerini toprağın, ateşin ve hayvanların yemesine haram kıldı. Oğulların beni buraya zorla getirdi deyince peki kurt sen nereden geliyordun, nereye gidiyordun deyince kurt şunu söyledi. Ben Allah için dost edindiğim bir kardeşim var, onun yanına gidiyordum dedi. Peki dedi Yakup Aleyhisselam, onu neden ziyaret edecektin dedi. Kurt dedi ki benim babam kendi babasından, o da kendi babasından, o da İbrahim Halilullah'tan anlattığına göre her kim bir kardeşini Allah için ziyaret ederse Allahu Teala ona bin sevap yazar, bin günahı siler ve onun derecesini bin derece yükseltir. Kardeşini ziyaret ettiği için de onu cehennemden azap eder. Şehadet parmağıyla orta parmağın misali iki dostu cennetine koyar deyince heh, cennetine koyar, ben de süt kardeşimi ziyarete gidiyordum dedi. Bunun üzerine Yakup Aleyhisselam şu kurttan işittiğiniz bu hadisi yazınız dedi. Ey kardeşlerim, bir kurt bile Allahu Teala'dan sevap ummak, onun, az- onun azabından azat olmak ve kardeşiyle beraber cennete girmek için bir kardeşini ziyarete gidiyorken biz neden bunu yapmıyoruz kıymetli kardeşlerim? Biz niye biriyle Allah için dost olup Allah için onun akrabalarımızın veya hasta olan bir kardeşimizin ziyaretine neden gitmiyoruz kıymetli kardeşlerim?
Eğer gidersek Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Bir kul Allah için bir kardeşini ziyaret ettiği zaman Allah Celle Celaluhu arşından şöyle söyler. Kulum beni ziyaret etti. Beni de bana, bana da onu ağırlamak düşer der ve ben de onu cennetimde ağırlamak istiyorum der. Çünkü kıymetli kardeşlerim, iki gün önce de söylemiştim. Allahu Teala mümin kulunun kalbindedir. Bir kişi bir kardeşini ziyaret ettiği zaman aslında Cenab-ı Hak Allah'ı ziyaret etmiş olur. Cenab-ı Hakk'ın gönlünü almış olur ki Cenab-ı Hak da kendi misafirini elbette ve elbette cennette karşılayacaktır kıymetli kardeşlerim. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Adamın biri Allah rızası için bir kardeşini ziyarete giderken Cenab-ı Hak tarafından bir melek onun geçeceği yola koyuluyor ve tam o adam geleceği sırada melek bir adam süriyetinde adamın karşısına çıkıyor ve diyor ki nereye gidiyorsun diyor. O da diyor ki falanca arkadaşımı ziyarete gidiyorum. Peki o senin akraban mı? Hayır değil. Peki ondan bir çıkarım mı var? Hayır yok. Bir ticaret için mi gidiyorsun? Hayır git, onun için gitmiyorum deyince peki niçin gidiyorsun diyor. Ben onu Allah rızası için seviyorum. Onun için gidiyorum diyor. Ondan sonra melek bunun üzerine kimliğini açıklayarak ben Allahu Teala'nın bir elçisiyim. Şüphesiz ki Allahu Teala bu davranışınız sebebiyle seni de onu da çok sevmektedir diyor. İşte kıymetli kardeşlerim, birbirini seven iki kişiden diğerini en çok seveni Cenab-ı Hak da en çok seviyor kıymetli kardeşlerim. Öyle buyuruyor. Birbirini seven iki kişiden bana en hoşnut olanı diğerini daha çok seveninizdir buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Bakın Cenab-ı Hak da birbirini sevenleri seviyor kıymetli kardeşlerim. Okumuş olduğum sohbetimin başında okumuş olduğum ayeti kerimede muhakkak ki müminler kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı takva sahibi olun. Umulur ki böylece merhamet olunursunuz diyor. Kıymetli kardeşlerim, bu başka bir sohbet konusu ama aramızda kardeşlerine küsen insanlar olabiliyor. Kin besleyenler olabiliyor. İşte Cenab-ı Hak ayeti kerimesinde bunu da yasaklıyor kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Berat gecesi, yani Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesi olduğu gece semavata seslenir ve kafirler ve birbirine küsler, birbirine kin besleyenler hariç herkesi affettim diyor. Bakın kafirler ve birbirine küs olanlar hariç herkesi affettim diyor. Bakın içki içeni, zina yapanı, her türlü günaha batanı affediyor ama birbirine küsenleri affetmiyor ve Cenab-ı Hak katına ameller geldiği zaman, o birbirine küs olanların amelleri geldiği zaman Cenab-ı Hak o amelleri geri çeviriyor kıymetli kardeşlerim. İşte dinimiz bize birbirimizle iyi geçinmeyi, birbirimize küsmemeyi ve birbirimize sevgiyi öğütlüyor kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak salih arkadaşlarla karşılaştırsın, salih arkadaşlara sahip olmamızı sağlasın inşallah. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.